Abone olmadıysan abone ol. Bildirimleri açmadıysan bildirimleri aç. Like atmadıysan like at ve videoya geçelim hadi.
Sosyal medyada meydan okuma kampanyaları üst üste geliyor, bir hayli de ilgi çekiyor. Ünlü ünsüz on binlerce kişi meydan okuma kampanyalarına katılıyor. Türkiye'de de böyle bir kampanya başlıyor efendim. Fakat bu kampanya bugüne kadarkilerden çok ama çok farklı. Bu meydan okumanın adı saygı. Nedeni ise bir araştırmanın sonuçlarında gizli. Araştırmaya göre on yedi yirmi beş yaş arası gençler kendilerine saygı duyulmasını istiyor. Gerçekten de en önemli talepleri kendilerine saygı duyulması efendim. İzleyelim önce ayrıntıları.
Baba benim, canım benim, los geh runter.
Böyle mi çıkılır diyenlere meydan okuyorum.
İnsanların kötü düşüncelerine meydan okuyorum.
İnsanları etiketlemeye meydan okuyorum. Herkesi saygıya davet ediyorum.
Yaşları, duruşları, meslekleri farklı ama ortak görüşleri aynı. Bana saygı göster.
Diyorlar ki beni giydiklerim nedeniyle etiketleme, ayrıştırma, ötekileştirme, beni kabul et diyor aslında ve bana saygı göster.
Gençler arasında saygı temalı meydan okuma başladı. Çığ gibi de büyüyor.
Ben dünya şampiyonu olduğum zaman da tebrik edilmedim. Nasıl kapalısın? Kapalısın ama tekme atıyorsun. Dünyayı da kurtarsan bir türlü insanları memnun edemiyorsun.
Kübra Dağlı dünya şampiyonu bir tekvandocu ama onu bu kadar ünlü yapan ne yazık ki başarısı değil, başörtüsü.
Nasıl bu şekilde başı kapalı e, yarışmaya katılabilir? Başı kapalı insan tek spor mu yapar? Tekvando mu yapar?
Yaşama saygı, insana saygı aslında.
on sekiz yaşındaki sosyal medya fenomeni de giydiği mini etekten yargılanmamak istiyor.
Birisi mini etek giydiği zaman ona karışılıyor. Birisi e, başörtü taktığı zaman ona karışılıyor. Birbirimizi anlamak için e, etiketlememeyi öğrenmemiz gerekiyor aslında. Bir şekilde yargılamamak aslında.
Etiketleri çıkar.
İnsanları etiketleyenlere meydan okuyorum. Herkese saygım o da.
Efendim, Kanal D Haber Merkezi olarak biz de katılıyoruz bu kampanyaya. Biz de meydan okuyoruz.